Yeni bir günden yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi sizi güzel tertemiz bir karakterle karşılıyorum. Bu karakterden zaten bahsetmiştim son iki videodur. Bu karakteri biliyorsunuz orta segmentlere kadar elli beş altmış bantlarına kadar normal kendimiz geliştirebildiğimiz kadar geliştireceğiz. Ardından almış olduğumuz eşyalar var biliyorsunuz V S'lik bandında. Bu hesabı hem V S'lik hem de yarı farmlık bir hesaba çevireceğiz. elli beş altmış level bantlarına kadar kendim bir şekilde bu hesapta bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hiçbir şekilde yan karakterlerden yan desteği almayacağım. Sadece alacağım destek site eldiveni. Bir de olursa en fazla kral kaplanı olur diye düşünüyorum. Onun haricinde bu hesabı kendimiz geliştireceğiz. Düşük seviyelerde bir hesapla nerelerde farm yapılır, neler kasılır, neyden ne kadar para kasarız, nasıl geliştiririz gibisinden bir seri olacak diye düşünüyorum. İnşallah güzel bir seri olur. Hesabımızı oluşturduk. Nick'ini ok gibi koydum. Bir anda aklıma geldi. Hesabımızı tertemiz açtık. Artık bu hesabı birlikte ilerletebildiğimiz kadar ilerleteceğiz. Gördüğünüz gibi hesap tertemiz. Hiçbir şekilde site eldiveni falan da yok. Üst tarafı görüyorsunuz bomboş. Birazdan sadece bir site eldiveni alacağım. Haricinde herhangi başka bir şey almayacağım. Oyunun kendi imkanlarıyla ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğiz. Birlikte ilerleyeceğiz. Oyun görevleri diyorum. Genç kahramanlardan öncelikle katliam kürdanını alıyorum. Bu hesap bıçakçı değil okçu olacak. Bahsetmiştim. Hem V S'lik hem farmlık olacak. Bir süre düşük seviyelerde olabildiğince ilerlemeye çalışacağım. Yine aynı esnada diğer hesaplarımızın videoları da gelmeye devam edecek. Hesabımızda sadece yetmiş dokuz epimiz var. on beş günlük bir eldiven alalım. Sonra bineğimizi falan bir şekilde elde ederiz diye düşünüyorum. Artık hesabımızda yavaş yavaş yapılması gerekenleri yapalım. Öncelikle bir çıkış atalım. Eldiven işlesin. Tekrar hesabımıza giriş yaptık. Şunu tekrar belirtiyorum. Bu seriyi sakın epsiz yardımsız gibi bir şey düşünmeyin. Normalde zaten böyle bir karakter açacaktım. Yorumlarda dikkatimi çeken bir şey oldu. Düşük seviyelerde ne yapabilirim, ne kasarım gibisinden çok yorumlar geliyordu. Hem biraz yol gösterme açısından böyle bir şey yapacağız. Hem de kendimiz eski günleri yad edeceğiz. Kanalımda Ruby oynatma listem mevcut benim. En başına giderseniz birinci videom sıfırdan Ruby'ye başlayıp ufak meblağlarda düşük app'lerle kendi hesabımızı geliştirdiğimiz videolar mevcut. iki level olduk bile. Şöyle yere düşen yankları alırım. Bunlar bizim için önemli. Öncelikle av görevlerini de yapmaya başlayalım. Buralardan biliyorsunuz iç itemler falan veriyor. Olur da H P'li falan tutturursak güzel olur. Aç kurt öldürelim. beş tane devam diyelim. Şu düşenleri de alayım. Ayıların olduğu mekanda takılıyorum. Bir tane ayı safrası aldık. Bir tane de şöyle zırh aldık. Hatta biraz önce aldım. Bakın gördüğünüz gibi. Fil diş takımı artı bir yazıyor. İki efsunu çıktı şansa da öldük ya. Tüh. Bir tane tahta ayakkabı aldık. Gördüğünüz gibi artı sıfır. H P'li falan olursa iyi olur. Ama olmasa da sonuçta şimşekli bu ayakkabıların para edeceğini düşünüyorum. Bunlar dursun. Bunları en son pazara eklerken bakarız fiyatları ne durumda. Çünkü başlarda bu şekilde para kasmanız gerekiyor. Biraz da şuralarda takılalım. Yine ayı safrası falan alabiliriz. Aç kurt arıyordum. Bir tane Murang buldum. Murang'ın esprisini biliyorsunuz. Düşük seviyelerde artı dört itemler atar kendisi. Artı sıfır bir kılıç aldık. <laughs> dört zekalıymış. Görevi tamamladık. Bakalım ne alıyorduk buradan.
Zırh aldık. H P'li mi? Ah be, on S T R'liymiş ama olsun, güzeldir. Takalım şimdiden. Ufak da olsa işimize yarar. Tekrar diğer görevi alıp devam edelim. Aç yabani köpek öldürelim ya. Bu daha bol oluyor etrafta. Hatta şuralarda full var. Bir görev daha tamamladık. Şu düşeni de alalım. Efsun yok. Bu arada Efsunlara bakıyorum hepsine. Ne verdi? Deri kapşon art sıfır. Vay arkadaş, bu da Efsunlu. Saldırı hızı gelmiş ama bu da yüzde bir gelmiş. Şu anlık güzel ilerliyoruz Ninja'yla. Diğer görevimizi de alalım. Haydi bakalım, bir görev daha tamamladık. Ver oradan bir şey bize. Savaş kalkanı. Bu da sersemlikli geliyormuş bir de. Bu da Efsunlu geldi. Bu ne ya? Bütün itemler Efsunlu geldi. Öyle yerden bir tane zırh aldım. on ok savunması var. Dursun bir kıyıda köşede. Belki lazım olabilir. Bir Murank daha buldum. Maalesef Murank'tan bir şey alamadık. Savaş metni buldum da acaba kesebilir miyiz? Şöyle biraz deneyelim. Hasar konusunda o bayağı az hasar da. Deneyelim ya. Hiç belli olmaz. İçinden bir hava B K çıkarsa veya keskinlik B K bayağı bizi bir hızlandırmış olur. Metni kesmeye çalışıyorum da bayağı bir zorluyor. Bir tane ayakkabı düşürdük. Ona bakalım. Bir yandan da şu slotları bir keselim. Biraz zorluyor açıkçası. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle gelişeceksiniz. Başlarda tabii zorluk çekersiniz ama sonrası kolay olur diye düşünüyorum. Bu arada şurada da metin varmış. Onu da keseriz. Ee, maalesef düzmüş. Biz şunu kesmeye devam edelim. Evet, metin kesildi. B K'mızı aldık. Diğer düşenleri de alalım. Bu arada diğer arkadaş da tam kesmeye yakın geldi. Çoğunu da ona atmış. B K neymiş? Hızlı saldırı. Olsun. Satılabilir. Başka neyimiz var? Şunları alalım. Yukarıda metin vardı. Onunla uğraşmayacağım. Gerçekten çok uzun sürüyor ve pot kalmadı neredeyse hesapta. Şunlar nasıl? Düz, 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 düz. Düzmüş hepsi. Şunları da toplayalım. Murank kardeşim geliyorum. Haydi. Tavus kuşu yelpaze attı. Bu görevden ne veriyordu ödül ya? Pot mu veriyordu? Bakalım bir. beş tane mor iksir, evet pot veriyormuş. Neyse biz yine görevlerimizi yapa yapa gidelim. Buralardan da ufak tefek potlarımızı almış oluruz. Bu arada ben hiç statü vermemiştim. Statüyü şu şekilde vereceğim. H P'ye herhangi bir statü şu anlık vermeyi düşünmüyorum. Aslında versek iyi olabilir. Ama H P'yi bir şekilde kurtarırız diye düşünüyorum. Hani başlarda böyle sıkıntı çekeriz ama sonrasında pek H P açısından sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Saldırı değeri ve savunmaya önem vereceğim. Bundan dolayı direkt Dex'e vereceğim şu anlık. Dex hem bizim S T R'mizi arttıracak hem de savunmamızı ufak da olsa arttırmış olacak. Gördüğünüz gibi çok ölüyoruz. Hatta bu metni kestikten sonra köye gidip şu itemlere biraz artı iki artı üç basabilirsem iyi olur. Hemen Dex'imize şöyle birkaç tane verelim mesela. Şu anlık Dex bizim hasarımızı arttırmıştır diye düşünüyorum. yetmiş vuruyordum metne. Bakalım kaç vuruyoruz. Oo, bayağı arttırmış. yüz on ikiye çıkmış. Bayağı bereketli geldi bu metin. Gördüğünüz gibi yerde bir bilezik, ay ayak derisi, kaplan postu. Bunlar tabi güzel paralar edecektir ilk başlangıçta. Yalnız ölmesek iyiydi. Metin de kesilmek üzere. Hadi bakalım, metin kesildi. B K'yı da aldım. Bakalım. Oo, hava kılıcı. Ciddi misin ya sen? <laughs> Bileziğimiz maalesef düzmüş. Şimdilik takalım. Hiç beklemiyordum. Hava kılıcı çok iyi oldu ya. Ne kadar ediyor bilmiyorum da bunu bir an önce satmamız lazım. Bizim hızlı gelişmemiz açısından bu çok önemli. Bir tane Chung Monk buldum. Hadi bakalım ne atacaksın? Gök rüzgarı attı. Düşük seviyede bunlar önemli. Bu Chung Monk ve Murang'ı mutlaka kesin. İç itemler alırsınız bu şekilde. Burada bir on seviye olacağım. on seviye olduktan sonra bir pazara gideceğim. Biliyorsunuz markamız mevcut. Bir tane de ticaret camı çekeceğim. Ticaret camıyla piyasanın ne olduğuna bakacağım sadece. Hava kılıcı mesela kaç emden gidiyor, ne kadardan gidiyor veya ay ayak derisi, ayı safrası, bunları satarken ticaret camını kullanmamız gerekiyor haliyle. Bu arada on seviyede olduk. Köye doğru giderken görevimize tıkladık.
Envanterde yer yok dedi. Bir tane yer açtım envanterde. Ne verdi? Mor iksir verdi. Şu envanteri düzenleyeyim. Ondan sonra C H bire geçip hava B K'nın piyasası neymiş birlikte bakalım. Yerde bayağı bir eşya bulduk. Bunları da birazdan satarak sistemlerimizi artı altıya kadar ilerletiriz. Basarız. Bunları hızlı hızlı satayım. yirmi sekiz K diyormuş. Bayağı iyi. doksan üç K paramız var. Şu zırhı giyebiliyorken bir artı üç artı dörde kadar götürelim. Belki arttırmayla bunu dört efsun yaparız derken <laughs> maalesef yok oldu. seksen beş K kaldı. Artı dört olsa bırakacağım. Artı dörde bastım. Yapma be. Kalkanı bari artı dört yap. Çok para gidiyor bak. Artı üç. Ver artı dördü. Güzelsin. Kafalı da artı üçe kadar götürsek yeterlidir. Artı üç yaptık. Hadi dörde deneyelim. Yakma lütfen. Güzelsin. on S T R'li zırhımız vardı. Bunu da deneyelim bakalım. Artı üç artı dört olursa on S T R on S T R'dir diyerekten bunu takarız. Artı üç ve artı dört. Güzel. Şu an bayağı bir güzel oldu bizim açımızdan. Hatta oyun görevlerinden genç kahramanlardan on seviyenin yayını alacağım. Düşük seviyelerde yayla takılmak daha mantıklı bıçağa göre. Zaten birazdan gösteririm bunu da size. Şimdilik bunu taktık ama okumuz yok. Oku da birazdan şu hava B K'yı satabilirsek alacağız inşallah. Yine yerde bir şeyler buldum. Gümüş kolye artı beş. Bak bunlar para eder. Enerji parçası üç taneymiş. Ruh kemeri, deri kemer, deri kemer etmez. Yılan hançeri üretimi bilmiyorum eder ya da etmez. Biz yine de alalım. Sonuçta yeni başladık gözüyle bakıyoruz şu an. Ne var ne yok bir şekilde pazara ekleyeceğiz. Bunlar etmez, o yüzden bunları geri bırakıyorum. Şunlar bir M, yüz K, beş K artık neyse bırakacağız pazara. Uzak dövüş eğitiminde seçtik. Ateşli oka bir tane verelim. Şuraya koyalım. Ninja'daki skill sıralamam benim normalde ateşli ok, zehirli ok ve tekrarlı atış olarak gidiyordu ama tekrarlı atışta bayağı bir zaman kaybı oluyor. O yüzden ok yağmuru seçeceğim. Ok yağmurunu da şuraya koyarım. Hem de ok yağmuru toplu bir skill atımı yapıyor. Geri kalan statülerin hepsini de ateşli oka verdim. Markayla alınan bir tane ticaret camı alıyorum. otuz dokuz markaya. Markamız var zaten görüyorsunuz. Şu yerdeki potları da alalım. Bunlar bize lazım oluyor. Hem de X X large çok iyi. Bu arada aklınızda bulunsun. Eğer yeni bir karakter açıyorsanız depocuya geliyorsunuz. Depoyu aç diyorsunuz. Öncelikle depocunun size vermiş olduğu şifre zaten sıfırdır. Zaten size bu şekilde bir uyarı gelir. Eski şifrenizi girersiniz. Yeni şifrenizi girdikten sonra depocu size ya X bonusu ya H P ya savunma ya da üç canavar veriyordu galiba hatırladığıma göre. Bakalım hangisini verecek bize. X P bonus verdi. Canavar vermiş olsa ufak da olsa etkisi olmuş olurdu. Hava kılıcı kılavuzları on iki M'den başlıyordu. B K'larına bakayım dedim. sekiz M'den itibaren arattım. Şu an en ucuzu on bir buçuk M'den başlıyor. Diğerleri de kılavuz şeklinde zaten görüyorsunuz. Biz de on on bir M'den atarız. Birazdan pazarı kurarım. Pazarı kurduktan sonra yaklaşık bir yarım saat, bir saat belki mola veririm. O esnada satış olursa olur. Alacağımız eşya olursa da onları da almış oluruz. Camdan eşyalara bakıyordum. Bu arada biz hava B K'ya sevindik de şu yerden almış olduğumuz yılan hançeri üretim eşyası otuz sekiz M'den başlıyor. Ben otuz M'den birazdan pazara atarım. Umarım satılır. Diğer eşyaların fiyatını da şu şekilde not aldım. Bunları hemen bir kurayım. Sonra gideyim bir yaklaşık bir saat falan civarında pazar aktif bir şekilde kalsın. Sonra ne satıldı ne kaldı birlikte görmüş oluruz. Evet, itemleri pazara koyuyoruz. Şöyle bir tane kolye vardı. Bu da iki efsunu belki iki M'den gider. Bunu da bırakacağım. Artı basmaları eklemiyorum. Artı basmalar bize lazım olacaktır illaki diyerekten pazarı kurduk. Bedavadan biraz pahalı diyerek şöyle tekrar göstereyim fiyatları size de.
Pazar bu şekilde kalsın. Ben gideyim biraz dinleneyim. İnşallah geldiğimizde güzel satışlar olur. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Oyun şu an siyah ekranda gördüğünüz gibi. Bu arada ben de uyuyakalmışım. Dün gece en son saat bir buçukta kayda girmiştim. Biraz yorgunluk, halsizlik vardı. Sebebi belli oldu. Sabah bir uyandım, hasta olmuşum. Maalesef ki şu an grip olmuşum gibi gözüküyor. Her neyse şu oyunu kapatıp tekrar açalım. Satış varsa ona göre eşyalarımızı alıp gelişmeye devam edelim. Hadi bakalım giriş yapalım birlikte. Umarım güzel bir satış varsa birkaç eşya alırız. Bahsetmiş olduğum gibi dün gece saat bir buçukta pazarı kurmuştum. Saat şu an sabahın yedi buçuğuna gelmiş. Kaç em var? on dört emlik bir satış var. Ne satılmış? Yani birkaç parça gitmiş. Hava B K gitmiş. Bunu otuz M'e kurmuştuk. Bu gitmemiş. Bunları sonra tekrar kurarız. Bu on dört M bir değerlendirelim bakalım. Bir tane şöyle bir buçuk M'den bambu derisi ayakkabısı alacağım. Bu ayakkabılar zaten satılıyor normalde de. beş yüz I P beş yüz I P'dir. Bir tane de kolye buldum. Altın kolye. beş yüz I P'si var hem de artı altı. Bunu da alalım. Bunu da yirmi ikinci seviyede giyeriz diyecektim. Fakat pazar kurulu değilmiş. Neyse. Kolye dursun, zırh dursun. Zırh satan da yok maalesef. Baktım. Bir tane de şu şekilde bir buçuk M'den kral kaplan alacağım. Binek lazım oluyor biliyorsunuz. Bir tane şöyle yumurta alalım. Yanımızda ufak da olsa bir savunması ve H P'si olan bir petimiz olsun. iki yüzlü mor iksir orta boy iki buçuk M. Bundan bir tane alalım. Bu bize her türlü lazım olacak. Bayağı bir yavaşız çünkü şu an. Satıcıya geldim. Buradan beş yüz elli K karşılığında yedi günlük ok çantası alacağım. Bu bize her türlü işimize yarayacak devamlı. Bir de şöyle küçük potlardan birkaç tane alalım yanımıza. Petimizi de şöyle açalım bakalım nasıl bir pet. Defans olarak güzel gelmiş. Gün olarak çok güzel. iki skill bir pet gelmiş. Bu pet tipi altıysa bizi bayağı bir götürür. Bakalım pet tipi kaçmış. Hop, pet tipi dört. Tamam, idare eder. Şimdilik yanımızda dolansın. Ufak da olsa defans ve H P sağlayacak bize. Acaba şu zırhımız artı altı olur mu? Olursa iyi olur. on S T R on S T R'dir. Evet, artı beş. Ver artı altıyı. Çok güzelsin. Mükemmel. Şunu da artı altı yaparsak saldırı hızı yüzde bir var. Gayet güzel. yediye ne istiyorsun sen? Şimdilik dursun, gerek yok. Kalkan şimdilik dursun. Bir tane küpe alalım. Küpeden çeviklik alacağız. Çeviklik biliyorsunuz bayağı hasar etkiliyor Ninja'da. Bir tanesi yandı artı ikide. Şöyle artı beşe denedim. Güzel geçti. Dursun artı beş artı altı denemeye gerek yok. Şimdilik okeydir. Ok çantamızı falan da aldık. Şu an rahatlıkla metin kesebiliriz. Bineğimiz de mevcut. Düşen hava B K sayesinde biraz kendimizi ayakta tuttuk diyebilirim. Şansa ilk metni de buldum. Hemen köyün çıkışındaymış. Başka var mı şöyle etrafta? Yok galiba. Biz bunu hançerle yerden daha hızlı keseriz ama sanki okla da güzel kesebiliriz. Oo, çok iyi. üç yüz civarında hasar vuruyoruz. Bayağı iyi. Slotlara da şöyle geldikçe skill atarsak herhalde. Oo, mükemmel. İlk K S'mizi de yedik. İnşallah B K'yı biz alırız. Bakalım ne düşecek. Ne düştü? B K bana düşmüş. Güzel. Bakalım neymiş? Karanlık koruma. Diğer düşen ıvır zıvırları da alalım. Normalde düşen bu tarz çanları ve yelpazeleri alıyorum. Bunu almamın sebebi aslında sunucu başlarında, eğer siz sunucu başında takılıyorsanız, oynuyorsanız bu şekilde toplayıp satıcıya satabilirsiniz. Ben bakıyorum, huy olmuş bende. Devamlı zeka var mı yok mu diye kontrol ediyorum. Öyle bir alışkanlık olmuş. Bakalım Tigris'i kesebiliyoruz mu? Tigris galiba buraya gelene kadar kesilecek. Böyle bir tane zehirli ok vurursak. İşlemedi mi? Bir tane bundan vurursak. Biz olmuşuz ya. Bayağı Olmuşuz derken öldük. <laughs> Şu yanındaki lanetliler öldürdü. Bu arada şunu da belirteyim. Paskalya eventi tekrar başlamış. Sebebini tam bilmiyorum. Forma bakmadım. Birazdan bakayım, size de belirteyim neyden dolayı başladığını. Normalde Paskalya eventi geçen ay bitmişti çünkü. Bu arada otomatik hava bırakmıştım. Normal bir şekilde bırakmıştım. Zaten otomatik havamız yok gördüğünüz gibi. Nesne Market'e baktım. Paskalya ile alakalı bir şey görmedim. Fakat on beş Mayıs'a kadar aktifmiş. Eğer böyleyse on beş Mayıs'a kadar siz de Metin ikiye eğer başlayacaksanız şu an tam zamanı. Videonun açıklama kısmında Metin iki partnerlik linkim mevcut. Biliyorsunuz Metin ikinin partner yayıncısıyım. O linke tıklayıp giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Ve on beş Mayıs'a kadar da şu an Paskalya eventi gözüküyor. Bu event kaçmaz. Yani kesinlikle değerlendirin. Çok güzel ödülleri var. Bir haftada bile rahat hesabınızı dizebilirsiniz. Öyle diyebilirim. Yine görev yapmaya devam ediyorum. Ne aldık? Kırmızı iksir orta boy verdi. Bu arada bu görevler güncellendi. Sanırsam otuz beşinci seviyeden sonra çok güzel markalar falan vermeye başlıyor. Mutlaka bu görevleri yapın. Çok çok işinize yarayacaktır. Bir tane ayakkabı düşürmüşüz. Bakalım H P'li mi? Maalesef değilmiş. Bu arada like'ın pençelerine de bakıyorum. Zekalı falan olursa bunlar da para edebiliyor. Bir tane de tahta ayakkabı düşmüş. Hemen onu da alalım. Tahta ayakkabılar zaten iki M civarından gidiyor direkt. Bakalım. Bunda da efsun yokmuş. Bunları pazarımıza dahil ederiz en son yine. Vay be, yelpazeleri topluyordum. yirmi orklu yelpaze düştü. Görev silahı olmayan bir sunucu olsa ve sunucu başında olmuş olsaydınız güzel paralar edebilirdi bence. yirmi ork değerli bir efsun. Bir tane muran kestim. İçinden artı dört bir kolye, artı iki bir çan, artı dört bir kılıç çıktı. Bakalım kolyede bir efsun var mı? Maalesef yokmuş. Bizim de kolyemiz yoktu, şimdilik giyelim bunu. İki tane metin yan yana çok güzel bir senaryo. Hatta ilk önce şu on level'lığı keselim. Biraz önce beş level kestim de B K düşmedi level'dan kaynaklı. Şuradaki on seviyeyi keselim, sonra on beşi keseriz. Metni kırdık. Hemen B K'ya bakıyoruz. Güzel bir B K yollarsan sevinirim. Şiddetli vuruş satılır. Kötü değil. Hemen diğer metne de gidelim, başlayalım. Metnimizi kırdık. Hemen B K'mızı alıyoruz. Güzel bir şey istiyorum. Ne geldi? Sinsi zehir. <laughs> Maalesef kötü bir B K. Bir adet metin daha kesiyoruz. Bu arada bu on seviye metinlerden bol bol ayı çıkar ve içinden de ayı safrası atma olasılığı yüksektir. üç tane bende var. Ayı safrası güzel bir para ediyordu diye biliyorum. En son bakarız yine ne kadar ettiğine. Ciddi misin sen? <laughs> Hava kılıcı. <laughs> Canlı canlı düştü. iki oldu. Bu Ninja B K konusunda çok şanslı ya. Maşallah var, böyle devam etsin. Metinimizi patlattık. Ver oradan şöyle güzel bir keskinlik hava. Bu B K vardı pardon. Kurt pençesi. Satılır, kötü bir B K değil. Artı basmaları da topluyorum. Bunlar lazım olacak.
Biraz metin farmı yaptık. Gördüğünüz gibi B K'lar mevcut zaten envanterimde, gösterebildiğimi gösterdim. Biyoloğa geldik. Biyologda düşük seviye görevler var. Bunları yapmamız lazım. Bunlardan güzel ödüller alabiliriz. Özellikle H P'li falan denk gelirse çok çok güzel olur. Zaten yapımı çok basit. Hemen etraftaki slotlardan öldürüyorsunuz. İstediği bitkilerden slotlardan keserek elde ediyorsunuz. Sonra karşılığında ödülünüzü alıyorsunuz. Görevlerimizi verelim. Bakalım ödül olarak neler alacağız. Şöyle hızlı hızlı ben vereyim. Tüm ödüllerimizi aldık. Bakalım efsun var mı? Kolyemiz düz. Kılıç olmasa da olur. Şimdilik dursun burada. Zırhımız da maalesef düz. Yaklaşık on beş yirmi dakikadır burada takılıyorum. Hem burada biraz X P kasıyorum hem de artı basma kasıyorum. Gördüğünüz gibi burada yüz kremi, domuz kuyruğu kurdele artılı ve artısız, kırmızı kurdele, süs eşyası, çile gibi eşyalar düşmekte. Hem de güzel X P geliyor. Çok da zorlanmıyoruz açıkçası. Kolay bir şekilde kesiyoruz. An itibariyle on sekiz level'da olduk. Şimdilik level kasmayalım. Tekrar farmımıza devam edelim. Paramızı kasalım, eşyalarımızı geliştirelim. Bu şekilde ilerlersek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Hızlıca level kasmanın herhangi bir anlamı yok şu an. Köye tekrar geldim. Düşürmüş olduğum artı basmaları satmayacağım. Bekleteceğim. Kendim kullanacağım bunları. Duruma göre ileride satabiliriz belki. Haricinde düşürdüğümüz itemlerimizi pazara birazdan ekleyeceğim. B K'lar da aslında güzel diyebiliriz. Bir tane havamız var. Bir tane kutsamamız var. Ruh vuruşu vesaire gibi B K'larımız mevcut. Bu B K'lardan güzel bir gelir elde edeceğiz diye düşünüyorum. Elde ettiğimiz para ile defansımı arttırıp aklımda bir mekan var. Oraya gideceğim. Güzel şeyler çıkaracağız diye düşünüyorum. Pazar alanına geldim. Yerlerden de birkaç tane lisan yüzüğü buldum. Bunları da dört yüz beş yüz K'dan ekleriz. Satılır illaki. Şimdi pazarı şuraya bir yere açalım. Pazarı hazırladım. Şu şekilde elime ne geçtiyse ne düşürdüysem kurdum. B K'ları da bu şekilde kurdum. Yerden biraz önce topladığımız bu lisan yüzüklerini bu şekilde kurdum. Düşürmüş olduğumuz ayakkabılar bu şekilde. Bir tane beş yüz ipli zırh düşürmüştüm. Bir eme kurdum. Pazarımız bu şekilde. İnşallah tamam dediğimde oyundan atmaz. Güzel. Bazen çünkü atıyor. Bu hesap burada bu şekilde pazarı açık bir şekilde kalsın. Artık bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ederiz. Buraya kadar gelip izleyen herkese teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.